Bakın çocuklar, Taha ne yapıyor? Balkonda havuz keyfi yapıyormuş. Hem de bir sürü topu var. Taha, o elindeki nasıl bir top? Ses mi çıkarıyor?
Ay.
Su da atıyor. Hadi bana su at Taha. Su at. Ay ay.
Bu abi nerede?
Oradan sana bakıyor Buğra. Ya. Ta toplarına bak. Yüzüyorlar hepsi. Vay canına. Bir sürü topum var. Bir sürü.
Benim burada.
Gemin de var orada sanki. Bir tane gemi var orada. Gemi nerede? Gemiyi bul. Aa, iki taneymiş. Diğeri nerede? Nerede? Buldum. Şuradaymış diğeri. Kırmızı bir gemi. Bozulmuş mu? Heh. Bozulmamış. Vay. Çok güzelmiş. Hadi yüzelim daha. Hadi yüz. Aa. Hadi oyna Taha sen. Arkandaki topları öne al bence Taha.
Ne?
Arkandaki toplarını önüne al. Baksana. Hepsi arkana gitmiş.
Deli dedi? Deli. Deli deli dedi?
Kim dedi?
Deli deli.
Deniz nerede Taha?
Ne?
Deniz nerede?
Deniz evinde.
Gelmedi mi?
Hı hı.
Hı hı.
Deniz evi.
Gelmemiş. Kapı çalmadı.
Çalıyor, çalıyor. Ama bence denizi buradan çağırabilirim.
Çağırabilir misin?
Hı?
Hadi çağır bakalım Deniz'i.
Deniz! Oy, sesi de. Bence denizi.
Deniz'in sesi gelmiyor çünkü burada yok Deniz.
Ama bence bunun dışarıda olur. Bebeğim buradadır.
Hmm.
Bu ses.
Ses çıkaran topu.
Ah, tamam. Topların hepsini alayım mı? Aldım, hepsini aldım. Ta izin vermiyor toplarını almama. Şu maviyi almam gerek. Ay! Alamadım ya. Şu kırmızıyı almam gerek. Şu kırmızıyı almam gerek. <laughs> Alamadım.
Sesi de adamı.
<laughs> Şu büyük kırmızıyı almam gerek.
Bak sesi de
Şu büyük kırmızıyı alacağım, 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 alacağım o kırmızıyı. <laughs>
Ben bittim. Ben bittim. Sana.
Bir tane bana ver. Ta bugün hiç paylaşmıyorsun. Ses çıkaran top.
Sesi
Şimdi hangi topu alsam? Hmm. Aa, gelmeme izin vermiyor. Şu mor topu almak istiyorum. Mor top, neredesin? Alacağım seni.
patlattım. Ben Ali ben seni kırarım. Sakın bizim toplarımızı alma.
Alacağım. Aa, şu gülen bir top. Sen aldın onu. Aferin sana.
Nerede bu? Bura burada topunu.
Mor topunu aldım. Atıyorum. Yakala tamam mı? Ben atıyorsan yakala hadi. <laughs> Özür dilerim daha. Aa. Çocuklar daha yüzüyor şu an bakın. Hadi daha yüz. Vay, biraz su atalım Taha'ya. Ne yapıyorsun?
Topumu çalıştırıyor.
Topun suda çalışıyor mu? Yap bakayım, ses çıkarıyor mu?
Ses kitap.
Ses çıkarmıyor. Suda çalışmıyor çünkü. Şimdi Taha'nın bir topunu alacağım. Ah, izin vermedi ya. Şimdi pembe topu. Alamadım. Ah, bana su atıyor. Islatamazsın beni.
Oh, Taha <laughs> şu an keyif yapıyor. Güzel mi Taha? Taha? Beğendin mi?
Yedim yedim yedim.
Neyi yedin yedin bitirdin?
Sonra
Su yenilmez ki, içilir. Ve o su pis Taha. Hayır, yapma. Vay, Taha suda dans ediyor. Oo. Ay, alamadım yine ya.
sakın az az beraber oynayalım.
Alayım mı? Tamam, hangisini alayım? Yeşili bana verdi. Hadi ben atıyorum, sen yakala Taha. Atıyorum, yakala. Atıyorum. Attım. Yakala hadi. Ay, Taha nasıl yüzüyor bakın. Göster bakalım. Wow.
Heyecandan.
Bütün suyu akıttın Taha. Hangi topunu alsam, hangi topunu alsam?
Oynayacağız.
Evet, atacağım, sen yakalayacaksın.
Ay, ay, topum gitti.
Tamam, çıkaracağız onu şimdi.
Topum gitti.
Taha'nın mavi topu gitti ya.
Topum. Hey.
Evet, geri geldi mavi top.
Gidiyorsun evine.
Taha bana bir tane hmm, pembe topu versene.
Nerede?
Sen bul, nerede? İyi bak.
Gidiyorlardı.
Evet.
Ay, sesli topum benim.
Ben de sesli topla oynamak istiyorum.
Hayır.
Neden?
Sen suya at bunu.
Tamam, atıyorum, yakala.
Bakayım. Arkadaşlarım da. Oğlum. He.
Ne oldu?
Oğlum. Şey, ne yaptı?
Ne yaptın?
Bu yaramaz top. Hadi.
Çok yaramaz bir top ya.
Bu basketbol.
Vay, Taha uzandı şu an.
Dukuli, dukuli, dukuli.
Evet. Ne? Ne? Buradan gidelim, otobüsü getiriyor. Ya ne yapalım? Ya yapalım.
Taha, senin havuzunda neler var?
Şeyler yok.
Bir şeyler yok mu?
Yok.
Bunlar ne peki?
Ne oldu?
Bunlar ne?
Barış'tan.
Taha, ne yapıyorsun? Her yeri su yaptın. Şimdi sıra bende. Bana da ver. Vay. Taha bak, arkanda bir sürü top var.
Ha, bunlar ne şimdi?
Aa. Kim getirdi onları?
Gidiyorlar.
Evet. Bir sürü top var.
Nereye? Bu da sesli top.
Sesli top, evet, suda atıyor.
Ben sesli topta bunun eline gidiyorlar.